Bunlar devrimden nemalanıyorlar. CHP eşittir devrim. Nitekim Hopa'da da CHP'nin dev pankartının yanında ne vardı biliyor musunuz kardeşlerim? Tek yol sokak, tek yol devrim. Altında ne yazıyor? Halk evleri. Hep bunlar illegal görünüp, legal görünüp, illegal hareket edenler. İşte gel bak meydanda konuş. Çık basın toplantısı yap. Televizyonlara çıkıp konuşuyorsunuz. Devrim nedir biliyor musunuz? Siz şu İzmir'in yollarını tamamlıyor, bitiriyorsanız bu ulaşımda devrimdir. İzmir'i İstanbul'a bağlıyorsanız, denizleri aşarak köprülerle bağlıyorsanız bu ulaşımda devrimdir. İzmir'e kümes gibi bir havaalanını layık gören değil, şu andaki gibi modern Adnan Menderes Havalimanı'nı yapıyorsanız bu devrimdir. İzmir susur muydu? Arsenikli su içiyor muydu? İşte Gördes Barajı'ndan buraya suyu biz getirdik, biz! Belediye değil. Bu suyu getirmek belediyenin işiydi. Belediyenin işiydi. Şimdi biz havaalanından indik, buraya geliyoruz. Aman ya Rabbim, o ne pis kokuydu. O ne pislikti. Hani nerede? Hani CHP zihniyeti? CHP zihniyeti budur. Aynen ben de İstanbul'u CHP zihniyetinden böyle aldım. Haliç pislikti. Pis kokuyordu. Aldık. 4,5 yıllık belediye başkanlığımda Haliç'i temizledik. Pırıl pırıl yaptık. Yüzüyorlar. Balık tutuyorlar. Ya sen şehrin içinden geçer, affedersiniz dereleri temizleyemiyorsun. Nasıl belediye bu? Alsana bunları kolektörün içine. Bunları arıtsana. CHP zihniyeti kirlidir, kirli. Kirli. Bunları neresi paklar? Sandık, sandık. Onun için gelin demokrasi dersini sandıkta verelim bunlara.